Günaydın, BIST yüz endeksi, günü yüzde sıfır virgül otuz bir oranında değer kazancı ile on bir bin üç yüz altmış altı puandan tamamladı. Endeksin günlük hareket bandı on bir bin yüz otuz üç on bir bin dört yüz yirmi üç aralığında gerçekleşti. İşlem hacmi yüz altmış yedi virgül yedi milyar Türk lirası ile önceki güne göre yüzde sekiz virgül sekiz oranında artış gösterdi. Dünkü işlemlerde sanayi endeksi yüzde sıfır virgül sıfır dört, bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül seksen altı oranında değer kaybetti. Dün günü yatay görüntü ile kapatan BIST yüz endeksinde açılışın pozitif yönde olmasını ve gün içinde on bir bin beş yüz on bir bin üç yüz hedef bandını takip ediyoruz. Yurt içinde gündemin odağında bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump ile Washington'da gerçekleştireceği görüşme yer alıyor. Görüşmenin en önemli başlıklarından biri, Türkiye'nin uçak alımına yönelik planları olacak. Erdoğan'ın, bu kapsamda yapılacak milyarlarca dolarlık ödemeleri, üretimin bir kısmının Türkiye'de gerçekleştirilmesi yönünde anlaşmalarla dengelemek istediği bildiriliyor. Görüşmede, Türkiye'nin F otuz beş programına parça üretimi tarafında yeniden dahil olma ihtimali de gündemde. Bu olası dönüş, aralarında yazılım geliştirme ve gövde üretimi gibi kilit alanlarda faaliyet gösteren yaklaşık on Türk savunma sanayi şirketini kapsayabilir. Ancak bu süreçte, A B D Kongresi'nin özellikle Cumhuriyetçi kanadından gelebilecek itirazların dikkate alınması gerektiği vurgulanıyor. Görüşmeden çıkacak olası anlaşmaların, yalnızca ekonomik değil, savunma sanayi işbirlikleri ve jeopolitik ilişkiler açısından da önemli yansımaları olabileceği değerlendiriliyor. A B D hisse senetleri, çarşamba gününü ikinci kez üst üste düşüşle tamamladı. Endekslerin rekor seviyelere yakın seyretmesi sonrası yatırımcıların kar realizasyonuna yönelmesi ve hafta sonunda açıklanacak enflasyon verisi öncesinde temkinli davranması, piyasalarda satış baskısını artırdı. Bu eğilimde, Fed Başkanı Powell'ın salı günü yaptığı konuşmada, hisse senedi fiyatlarının oldukça yüksek değerlendiğine dair yorumu da etkili oldu. Bank of America ise, A B D piyasalarının, yirmi değerleme göstergesinden on dokuzuna göre tarihsel ortalamaların üzerinde olduğunu vurgulayarak Powell'ın değerlendirmesini destekledi. Bugün piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde gayri safi yurtiçi hasıla ve Fed üyelerinin konuşmaları, yurt içinde ise sektörel enflasyon beklentileri ve menkul kıymet istatistikleri takip edilecek. Teknik takip listemizde yer alan hisseler, Aksen, Eczacıbaşı Yatırım, Emlak Konut, Migros ve Tüpraş. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.